Kanalıma hoş geldiniz. İki malzemeli çok pratik bir şey yapacağım. Hemen gelin. Bunu herkes yapabilir. Ya bir bebek bile yapabilir bunu. Hemen yapalım. Muzum neredeydi benim? Arkadaşlar iki malzemeyle slime videosu da çekeceğim ama karbonat lazım. Karbonatımız şu an yok. Neredeydi muzumuz? Ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın muzdan. Çünkü muz kadar olacak. Ben iki muz yapmak istiyorum. Çünkü benim muzlarım küçük. Şimdi bir çatal alalım. Çatalımız. Bir de neyse ya. Ay, tuvaletim geldi. Şöyle bir tane kap alıyorsunuz. Ama benim bu kabım biraz kirlenmiş. Neyse şuradan alayım ya. Çay bardak altı aldım. Böyle açıyorsunuz. Ve şunu uygulayacaksınız. Hemen gelin göstereyim. Bıçakla da yapabilirsin ama ben bıçakla yapmak istemedim. Küçük olduğum için daha. Şöyle bölüyorsunuz. Böyle hepsini bölüyorsunuz. Şöyle hatta biraz yaklaştırayım. Böyle oluyor. Ay çok tuvaletim geldi arkadaşlar. Vallahi beni bu videodan sonra hop yapacağım. Vallahi. Şu kadar kaçırdım. Şaka şaka. Uf çok tuvaletim geldi ya. Ay. Muz bulaşabilir zaten, muzu bunu alacağız. Hop. Ay şimdi yaptım, yapacağım. Bunu her neyse. Şimdi yaptıktan sonra şunu açıyorsunuz. Bu renk böyle olması lazım. Çilekli falan olmaması lazım. Çünkü en çok bu muz yakışıyor. Ben bir kere denemiştim. Çok eskiden.
O sırada burasını yalıyorum ben. Gelin. Bak şimdi. Böyle yapıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra içine buluyorsunuz. Geri çıkartıyorsunuz ve hazır. Şimdi bir tane tepsi değil de plastik bir şey almam gerek. Bir tane daha bundan alacağım. Aynı şekilde hepsine uyguluyoruz. O sırada artanı yiyem ben. Şarkı açılınca nedense bir durgunlandım. Bak işte iki malzemeyle yapıyorum. Bu kadar yeter. Böyle yapıyorsunuz. Ben 5 tane yaptım. Hepsini böyle yapıyorsunuz. Şimdi bunları neydi? Buzluğa yollayacağız. 10-15 dakika bekleyecek. Ben şurada tövbe estağfurullah. Şöyle koyayım o zaman size. Mendil eline, mendil verdim eline, kara kına yolla, uçar bindi teline.
Yok, olmaz böyle. Şöyle koyalım o zaman. Hazır. Orada hazırlanmaya dursun. Ben de burada bir tane yapıp yiyeceğim. Öylece. Böyle de çok güzel. Deneyebilirsiniz bu arada. Part 2'ye kaldı. Çünkü öyle 2 saat beklersek annem diyecek ki yeter artık, telefonumu ver.